Merhabalar, Ankara'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Hayal et, emek sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri isterseniz benden dünyanın her yerinden online olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki kendi kendinizi iyileştirmek, başka hiç kimseye ve hiçbir araca ihtiyaç duymadan tüm fiziksel, psikolojik rahatsızlıklarınızı iyileştirmek isterseniz, hayatınızda size engel olan, engel teşkil eden, yolunda gitmeyen ne varsa her şeyi değiştirip dönüştürmek isterseniz, ta, e, Refik Korkmaz eğitimleri tam da size göre bir eğitim. Bu eğitimleri kesinlikle almanızı öneririm. Kendinize enerjisi sizinle uyumlu bir rehber seçin. Bu illa ben olmak zorunda değilim. Ama ben olursam tabii ki mutlulukla, severek sizlere rehberlik etmek, bu eğitim vermek isterim. Ama Refik hocamızın sayfasından tüm diğer arkadaşlarımızın, eğitmenlerimizin tanıtım videolarını izleyebilir ve kendinize uygun, enerjisi size uygun bir rehber seçebilirsiniz. Çünkü eğitimden sonra rehberlik devam ediyor arkadaşlar. Eğer ki eğitim benden alırsanız bunun farkı ne olacak derseniz, benim de rehberliğim uzun bir süre devam ediyor. Ne kadar ihtiyacınız olursa. Eğitimden sonra uygulamaları e, nasıl yapmanızı, yapacağınızı unuttuysanız ya da gerçi bunun için her modül için yazdığım bir kitapçığı hediye ediyorum size. Bütün yaptığımız uygulamaları içeren, ama buna rağmen bazı şeyleri de kendinizi çok emin hissetmeyebiliyorsunuz. Danışma ihtiyacı duyabiliyorsunuz. Bana her zaman yazabilirsiniz. Arayabilirsiniz de tabii ki ama telefonlara her zaman bakamayabiliyoruz. Malum sebeplerden dolayı yoğun olabiliyoruz. Arkadaşlar onun dışında e, birebir eğitim alabiliyorsunuz benden. Yani hiç kimseye özelinizi açmadan, büyük gruplar içerisine girmeden benden birebir eğitim alabiliyorsunuz. Sizin hayatınızda sizi ilgilendiren, sizin sıkıntılarınızı gidererek, onların şifa çalışmalarını yaparak, sizlerin şifasına vesile olarak sizlere öğretiyoruz. Yani zaten bu uygulamalı bir eğitim ve bütün o uygulamaların tamamını içeren birer kitapçık ediyor, ediyorum size. üç modülün üçünü almak zorunda değilsiniz. Birinci modülle başlayabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda ikiyi ve üçü alabilirsiniz ya da üç gün içerisinde üç modülü de alabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Biraz nakit, biraz da vakit meselesi biliyorsunuz. Ee, bu eğitimleri benden almak isterseniz ya da eğitimin içeriğiyle ilgili, konularla ilgili bilgi edinmek isterseniz beni her zaman arayabilirsiniz. Ama aynı zamanda beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada bütün birinci, ikinci, üçüncü modül konularının içeriği var. Birinci modülde mesela yirmi sekiz konu var. Bunu burada hepsini tek tek sayamam. Ama sayfama girerek oradaki bütün konuları görebilirsiniz arkadaşlar. Her eğitmen arkadaşımız kendine göre.